Bunun içinden su akar. İsmi halk dilinde tulumbadır. Emme basma tulumba diye adlandırılır. Bu tür tüfekler genelde Osmanlı döneminden kalmadır. Yani Cumhuriyet başı ya da Osmanlı'nın sonu gibi denir. Çifte namluludur. Genelde çalışmaması gerekiyor. Çalışmıyor da. Ama çok güzel bir objedir bu. Antik olarak değerlendirilir. Malatya'ya bağlı Hekimhan ilçesinin İğdir köyünden Necati Şahin. Ben emekli olduktan sonra tekrar yeniden bir hayat sürdürmem gerekiyor. Rahatlamak istedim. 40 yıl antikayı topladım. Topladıktan sonra Beş Konaklar diye bir semtimiz var. Beş Konaklar'ın orada dükkanım vardı. Malum 6 Şubat'ta deprem olduktan sonra mağduriyetimizi gidermek için belli yerlere müracaat ettim. Sağ olsunlar bana yardımcı oldular. Bu adreste Kuyonu mezarlığına geldim. Ancak oradaki antikalarım gerçekten bana göre çok değerliydi. Manevi olarak da değeri vardı. Buraya geldim. Burada da işte kendi imkanlarımla hayatımı sürdürmeye çalışıyorum. Ama yeniden dünyaya gelsem gerçekten bir antika camiasının içinde her zaman olmak isterim. Elimdeki objeleri severek alıyorum. Para karşılığında alınıyor tabii bunlar. Değişken de olabiliyor duruma göre. Sevdiğim eşyaların içinde çok güzel eşyalarım vardı. Tekrar söylemeye gerek yok. Beş Konaklar'da onların çoğu gitti. Hayatımı böyle idame ettirmeye çalışıyorum. Çok mutluyum. Merak Rahmetli annemle beraber köye gitmiştik. Köyde rahmetli dedemin paltosundan iki tane para düştü. Ben para diyorum ama annem kuruş olarak söylüyor. Bir kuruş ve 2,5 kuruş olmak üzere iki tane parayı gördüm. Dedim anne bunlar dedim ne işe yarar? Tabii ben 15-16 yaşlarındayım. Rahmetli annem de dedi oğlum dedi bunu dedi piyasada olan para değil. O zaman 60'lardan bahsediyor tabii. O dönemlerdeki en değerli paralardan biridir dedi. Türkiye Cumhuriyeti'nin parası tabii. Ben dedim anne bunları ben alıyorum dedim. Güldü al dedi. Ondan sonra benim merakım başladı. O gün bugün iyi ki de benim öyle bir merakım olmuş. Yani sebebi mekanı cennet olsun annemdir bu antika ürünlerimin sevmemin sebebi. Aşkla da yapıyorum. Ticarete dönmek zorunda kaldı. Ticaret yapıyorum. Ticaret yapmasaydım bile yine antikayı seve seve halka, insanlara sunmak isterdim. Antikayı hemen bir iki cümlede, yani klişe laftır ama söyleyeceğim. Eşi benzeri az olan, dünyada yani eşi benzeri az olan, menşei olan, tarihleri belli olan, olmayan da olabilir. Bunlar antikadır. Efendim işte 40 yıllık malzeme antika mı olur? Bana göre antika olur. Çünkü eşi benzeri azdır. 300 yıllık antika mı olur? Antika olur. Yani ben çok seviyorum. Bu mesleği sürdürmek istiyorum. Yaşadığım sürece. Çünkü bu antikanın bir özelliği daha var. Sizi çekiyor ister istemez. Bir örnek verebilirim. Sağlık problemlerim olmasına rağmen Ankara'ya gidiyorum her ay. Ayrancı Pazarı diye bizim bir noktamız var orada. Dikmen diye bir semtte. Her ay gidiyorum. Orada neşeli bir şekilde malzemelerimi satıyorum. Maddi getirim de oluyor tabii ki. Yok diyen olmaz. Getirim de oluyor. Her zaman mutluyum. Antika kelimesi geçtiği sürece o gün çok mutlu oluyorum ben. İlgi, Malatya'da ilgi pek fazla yoktur. Sivas'ta var, Kayseri'de var, Ankara'da var, Batı'da var daha doğrusu. Bu şimdi biraz da bedelle ilgili. Ben bir sattığım bir ürünü ekmeğe fiyatından çok yüksek olabilir ya da altta olabilir. Bu antikanın parasal değeri yüksek olduğu için tek sorunumuz bu. Onun dışında insanlara bir şeyler pazarlamak istiyorum. İnsanlara bir şeyler vermeye çalışıyorum. Dilim döndüğü kadarıyla. Ama imkanlarımız dahilinde. Tekrar söylüyorum, Malatya'da imkanlarımızın kısıtlı olmasının sebebi de malum yani biliyorsunuz 6 Şubat Malatya'yı çok fazla yordu. İnşallah bundan sonra düzelir. Müze müdürlüğümüz, belediyemiz işte bize yardımcı olursa manevi olarak biz başka bir şey istemiyoruz. Yer istiyoruz. İstediğimiz bunlar. Bunlar da bize verirlerse çok memnun oluruz, çok seviniriz.